<clears throat> İyi günler memur bey. Biz nikah günü almaya gelmiştik.
Şu formları doldurun. 3 tane resim, nüfus cüzdanı örneği ve aslı, resimli ikametgah belgesi getirin, bir de sağlık raporu.
Anladım. Ben şeyi merak ediyorum. Acaba bunun yıldırım tarzı nikah şeyleri vardı ya, onlardan var mı sizde?
Bu formları doldurun, evrakların hepsini tamamlayın. Ben oraya acil nikah diye not düşeceğim. Derken 3 güne kadar nikah tarihi alırsınız. Ne diyorsun? Yeterince hızlı oldun beyefendi.
3. Yani 3 olsun, güç olmasın. 3 gün 3. Bakayım. 1, 3.
Hadi bakalım gençler, hayırlı uğurlu olsun. Yastıkta kocayın.
Evet amirim. Bir şey merak ediyorum. Ben enteresan bir şekilde sizden pozitif bir elektrik aldım. Siz boş zamanlarınızda nikah şahitliği de yapıyor musunuz?
Hadi çocuğum, hadi be evladım. Bak bir sürü işim gücüm var.
Doğru amirim, sen de haklısın. Memura bağlıyorsun. Yani sonuçta sabahtan akşama kadar bir sürü yuva kurman lazım değil mi? Kolay gelsin. En önemli şeyi unuttum. Zehra. Kusura bakma, sıralama biraz karışık oldu. Tamam mı? Daha yüzük falan alacağım. Bunların hepsi olacak. Ama ben seni çok seviyorum. Yaşadığım süre boyunca da sevmeye devam edeceğim. Benimle evlenir misin?
Evet. Kabul ediyorum.